Selamlar arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlerle beraber SAP teknolojilerini ve SAP'nin yeni getirmiş olduğu ürünler, teknolojiler, programlama dilleri ve onların içerisindeki süreçlerini inceleyen çok güzel video serilerine devam edeceğiz. Pandeminin vermiş olduğu etkiyle artı farklı nedenlerden dolayı uzun zamandır video çekemiyordum. O nedenle oturup hemen sizlerle SAP ile, SAP endüstrisi ile alakalı yeni gelişmelerden bahsetmek istiyorum açıkçası. O nedenle hemen hızlıca başlayalım. Öncelikle şu aşağıda çıkan kısımdan kanalımıza abone olabilir, videomuzu beğenebilir ve videomuzun altına yorum yazabilirsiniz. Siz beğendikçe, yorum yazdıkça, kanala abone oldukça bizim de açıkçası motivasyonumuz artıyor ve video serilerimize aynı hızda devam edebiliyoruz. Şimdi pandemi dönemi yaklaşık neredeyse 1,5 yılı geçti ve bu süre zarfında firmalar aslında kendi iş stratejilerini ve çalışan iş dinamiklerini değiştirdiler. Bu ne demek? Aslında firmalar artık dijitalleşmeye tamamen %100 yatırım yapma kararı aldılar. Çoğu firmalar Türkiye'de olsun, Avrupa'da, yurt dışında olsun uzaktan çalışmaya başladı ve şu anda hem benim şu an çalıştığım firma ya da arkadaşlarımın ya da çevremdeki SAP camiasında çalışan insanlara baktığımda %95'i uzaktan çalışıyor. %5-10'luk kesim ise hibrit model adını verdiğimiz arada şirkete giderek haftada bir iki gün giderek çalışmalar yapıyor. Ben de şu an 2 Mayıs itibariyle şirket stratejisi nedeniyle hibrit modele geçtik ve biz de haftada bir gün şirkete çalışmaya gidiyoruz. Bu noktada şirketler tamamen dijitalleşiyor dedik. Dijitalleştiği için de kendi teknolojilerini yenilemesi ve yeni ürünlere geçmesi gerekiyor. Bu da SAP içerisinde Türkiye'de bu dönemde en çok tercih edilen ürünlerden biri S/4HANA. Şirketler S/4HANA'ya geçiş yapıyorlar. Hem kendi iş süreçlerini hızlandırıyorlar hem uzaktan yönetilebilir hale getiriyorlar. Bunun gibi SAP ürünlerine geçiş yapan çok fazla firma var.
Projeleri bir kenara bırakırsak şirketlerin çalışma yapıları da tamamen değişiyor. Örneğin telekomünikasyon şirketindeki firmalar call center agentlarını tamamen evde çalışacak modele taşıdılar. Bu modele taşırken altyapıyı da taşımak çok önemli. Bu çalışmaların hepsini yaptılar. Bu da aslında hem ülke için hem de bu jenerasyon için çok değişik bir süreç. Pandemi başladığında, tamamen kapanma olduğunda şirketler ne yapacaklarını da aslında net bir şekilde bilmiyorlardı. Genelde global tabanlı alınan kararlar Türkiye'deki firmaların da hareket edişlerini olumlu yönde etkiledi. Çoğu firma şu an hibrit modele doğru geçiş yapma kararı içerisinde. Bazı firmalar geçtiyse de bazı firmalar da şu an oraya doğru yönelmeye çalışıyorlar. Peki biz çalışanlar olarak neler yapabiliriz? Pandemi sürecinde aslında biz de kendimizi hangi alanda çalışıyorsak, örneğin SAP ERP alanında çalışıyorsak, yazılım geliştiriyorsak yazılım geliştirme tarafında yeni çıkan teknolojileri takip edebilirsiniz. O teknolojilerle alakalı geliştirmeler yapabilirsiniz. Hatta şirketinizde çalışan yöneticinizi ikna ederek bir eğitim alıp o eğitim sonrasında projelerinizi şirkete direkt entegre edebilirsiniz. Bu da sizin için hem güzel bir motivasyon kaynağı hem de yapmış olduğunuz projenin şirket tarafından kullanılıyor olması sizi çok mutlu eden bir etmen açıkçası. Bu noktada sizlere önerim, pandemi sürecinde örneğin SAP ERP tarafında çalışıyorsunuz, kendinizi sürekli geliştirin. Ben bu yaşıma geldim ve bu yaşımda bile hala kendimi geliştirebilmek adına neler yapabilirim diye her geçen gün SAP ile alakalı yeni hangi teknoloji var, hangi alanda artık hem dünya hem de Türkiye bu alanda ilerliyor diye araştırmalar yapıyorum. Dediğim gibi Türkiye'de artık S/4HANA standart bir şirket modeli içerisinde kullanılan bir ürün haline geldi. Öncesinde yaklaşık bir 4-5 yıl önce S/4HANA dendiğinde insanlar çok yabancı kalıyordu bu jargona. Ama artık S/4HANA bütün şirketlerde tercih edilebilen bir iş modeli oluyor. S/4HANA'da kısacası in-memory çalışan ve çok büyük bir memory kapasitesine sahip olup anında run in memory dediğimiz memory'de çalışıp size output sunan ve çok hızlı çalışmaya sahip olan bir yapı. Şirketler de bunu özellikle raporlama tarafında olsun ya da farklı uzun süren iş süreçlerini kısaltmak için tercih ediyorlar.
O noktada kendinizi geliştirmek için eğitimlere odaklanmalısınız dedim. Ben de Sapeduacademy kanalı olarak sizlere eğitim noktasında katkılar sağlamaya çalışıyorken ben de kendi gelişimimin dışında eğitimler de çekmeye çalışıyorum. Udemy sitesinde yeni bir eğitim seti çektim ve planlamasını yapıp yayınladım. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok fazla yorum geliyordu. Geliştirme yapıyoruz ama gerçek bir projenin içerisindeyken siz geliştirmen olarak, developer olarak ne yapıyorsunuz? Hangi fazda ne tür aksiyonlar alıyorsunuz gibi soruları çok alıyordum. Ben de SAP SD ABAP proje geliştirme eğitim setini yayınladım arkadaşlar. Bu eğitim seti içerisinde örnek bir projeyi baz aldık. CXL diye non-SAP bir sistem olduğunu düşündük ve o sistemle SAP sistemini ayağa kaldırıp birbiriyle iletişim halinde olup bir entegre bir yapı oluşturduk. Ve adım adım burada da görebilirsiniz. Örnek projenin case'ini anlattım sizlere. Tabii öncesinde SAP SD modülünün ne olduğunu, ne tür çalışmalar yapılabildiğini, bununla ilgili bilgiler verdim. Ardından tablolarımızı dizayn ettik. Tabii entegrasyon olduğu için SAP'de de bu bilgilerin tutulup ardından SAP içerisindeki aksiyonların alınması gerekiyordu. SAP SD modülündeki en temel süreç sipariş, teslimat, mal çıkışı ve fatura sürecidir. Bu süreçlerle alakalı da eğitim seti içerisinde çok çeşitli geliştirmeler, çalışmalar yer alıyor. Yani bu tarz çalışmaları yapmamın sebebi de şu aslında. Temel seviyede bir SAP ABAP bilgisine sahipseniz, sonrasında diyelim ki ileri seviye bir SAP ABAP eğitim seti aldığınızda sonrasında insan bir boşluğa düşüyor. Diyelim ki bir SAP danışmanlık şirketinde ya da kurumsal şirkette çalışmıyorsanız proje eksikliği hissediyorsunuz. Yani proje yapmadan SAP tarafında tecrübeniz artmaz ve kendinizi daha iyi bir know-how, bilgi seviyesine yükseltemezsiniz. O nedenle ben de bu eğitim setlerini sizler için hazırladım, tasarladım ve açıkçası güzel bir eğitim seti olduğuna inanıyorum. Genelde de YouTube'dan çok fazla yorum alıyordum bu konuyla alakalı. Sizler adına güzel bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Bakın burada tanıtım videosunda eğitim hakkında sizlere bilgi veriyorum. Örneğin case kısmına gelecek olursak, case kısmında bakın şu şekilde bir sistemimiz var.
SAP
CXL sistemi ve MPL dediğimiz bizim kendi SAP sistemimiz. Bunlar arasında bir entegre yapı kuran bir proje aslında. Yani bana modülcüden ya da proje yönetimi tarafından bir proje geliyor ve ben de ABAP Developer olarak bu proje içerisinde step by step, adım adım neler yapmam gerekiyor bunları size anlattım. Ve SD modülü içerisinde user exit'ler, enhancement'lar, SAP'nin standart BAPI'leri, BAPI fonksiyonları nasıl kullanılır onları da gösterdim ve kaynak kodlarını da sizlerle paylaştım. Çok faydalı bir eğitim seti oldu. Bu eğitim setini eğer siz de satın almak isterseniz açıklamalar kısmında sizlere özel indirim kuponunu paylaşıyorum. O link üzerinden giderseniz şu an büyük bir indirimle ürünü, eğitim setini alabilirsiniz. Şimdi kanalımızda dediğim gibi uzun zamandır bir video çekmemiştim ve sizlerle beraber hem böyle sohbet niteliğinde hem de kanalımıza yeni bir video, yeni teknolojilerle ilgili ve şu anda SAP endüstrisindeki mevcut durumlarla alakalı konuşmak istediğim için böyle bir video paylaştım. Son olarak ülkemiz ve Avrupa'daki mevcut pandemi durumundan dolayı dediğim gibi şirketler remote, yani uzaktan çalışma modeline dönüyorlar. Özellikle danışmanlık şirketleri bunu tercih ediyor. Bu çünkü firmalar için bir gider kalemindeki bir azalmaya sebebiyet veriyor. Çünkü servis kullanmıyorsunuz. Bina giderleri, elektrik, su, doğalgaz ve bina içerisinde kullanılan giderlerin hiçbiri yer almamış oluyor. Bu da aslında firmalar için güzel bir income, yani gelir sağlamış oluyor. Giderinizi azalttığınız zaman aslında bu sizin için de bir gelir anlamına gelmekte. Bu noktada firmalarda özellikle SAP tarafında çok fazla iş ilanı var şu anda. Hem Türkiye'de ve hem Avrupa'da müthiş bir ihtiyaç var. Eğer siz de kendinizi SAP ERP alanında geliştirmek istiyorsanız ilgili sitelerden, LinkedIn olur ya da farklı Avrupa'daki sitelerden pozisyonları aratıp başvurabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey Avrupa'da iyi bir İngilizce istiyor, akıcı bir İngilizce istiyor. Onunla alakalı da kendinizi geliştirebilirsiniz. Çeşitli eğitim setleri var, ücretsiz olan eğitim setleri var. O eğitim setlerini kullanıp kendinizi geliştirebilirsiniz. Avrupa'da ve Türkiye'deki iş ilanlarıyla alakalı da mevcut durum bu şekilde. Sizlerle diğer videolarımda da hem geliştirme hem de teknolojik bilgilerle alakalı videolara devam edeceğiz. Bu videomuzu tamamladık. Kanalımıza aşağıdan abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Hatta yan tarafta yer alan çana basarsanız yeni videolarda size hemen bildirim olarak gelecektir. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, iyi günler.